Ve iyi akşamlar sevgili Galatasaraylılar. Selam ve sevgiler. Çaylar, kahveler, meyveler, kuru yemişler alınıp böyle rahat bir şekilde koltuğunuza uzanın ya da oturun, masanıza oturun ve Transfer TV Plus'ta Zeki Uzundurukan'ın vereceği taze transfer haberlerine odaklanın. Evet, çok sayıda Draxler'le ilgili sorular gelmeye başlamıştı bana ve Draxler'le ilgili net bilgilerde bugün ulaştım. Onları sizinle paylaşacağım ve ardından diğer transfer haberlerine geçeceğim. Öncelikle sevgili Galatasaraylılar, Transfer TV Plus kanalına gösterdiğiniz olağanüstü ilgi için çok teşekkür ederim. Evet, hızla sayımız büyüyor, hızla abone sayısını artırıyorsunuz. Biliyorum ki yakın çevrenizde, yakın arkadaşlarınıza söylüyorsunuz. Onları da teşvik ediyorsunuz. Bunun için de teşekkür ederim. Verdiğim haberlerden sonraki görüşleriniz, eleştirileriniz, övgüler için de sonsuz teşekkür ederim. Merak etmeyin, bütün yorumlarınızı okuyorum. Onları biriktiriyorum. Hatta çoğu yorumunuza işte bugün de cevap vermek için yoğun bir telefon diplomasisinde bulundum. Haftanın yoğun günlerini yaşamamıza rağmen şimdi huzurlarınızdayım Beşiktaş maçı bittikten sonra. DRAXLER konusuna gelelim tekrar, dediğim gibi. <clears throat> Belhanda'nın yerine Galatasaray'ın oyuncu arayışlarını biliyoruz. Adaylar arasında Julian DRAXLER var. PSV Sportif Direktörü Leonardo diyor ki durumunun nasıl olduğunu göreceğiz diyor. Biraz daha az konuşuyoruz ama aynı zamanda ne olacağını sezon sonunda göreceğiz. Ve bizim için önemli bir oyuncu ama durumun nasıl geliştiğini göreceğiz. Çünkü teklifler var diyor. Lyon Sports Lyon Sports altı internet portalında bir haber çıkıyor ve Draxler'i Juventus'un düşündüğünü ancak ilk resmi hamlenin Galatasaray'dan geldiğini iddia ediyor bu internet sitesi ve Serie A devinin diyor biraz daha beklerse diyor DRAXLER için İstanbul ekibi yani GALATASARAY bu oyuncuyu Draxler'i ikna etmek üzere diyor. Ve Alman Yıldız için Juventus saf dışı kalmak üzere diyor. Ağırdan alırsa işi diyor. Yine PSG Sportif Direktörü Leonardo France Blue'ya yaptığı France Blue adlı televizyon kanalına yaptığı açıklamanın ardından L'Equipe'de de şaşırtıcı bir iddia ortaya atıyor L'Equipe gazetesinde. Alman oyuncunun önümüzdeki Haziran ayında sözleşmesinin Sözleşmesinin sonunda Paris Saint-Germain'den ayrılacağını söylüyor. DRAXLER için Juventus ve Galatasaray'ın kapıda beklediğini ve sezon sonunda müthiş bir rekabete gireceğini bu oyuncu için yazıyor. Dediğim gibi ama GALATASARAY şu anda ilk resmi hamlesini DRAXLER için yapmış arkadaşlar. Onun dışında Belhanda'nın, biliyorsun Belhanda'nın menajerine GALATASARAY yönetimi Fatih Terim düşünmediği için istediğin takımla görüşebilirsin dedi. Başakşehir'le görüşüldü. Beşiktaş'la görüşüldü. Hatta Fenerbahçe için de nabız yokladığı, yani menajerinin Fenerbahçe kulübüyle de görüşmek istediği bilgisi geldi bana. Ama o mevkide çok fazla oyuncu olduğu için menajeri bu konuda ümitli değil. Hatta Belhanda da yani o benim mevkimde orada çok fazla oyuncu var. O yüzden hani olmayacak gibi düşünüyor ama bir şansımızı deneyelim demişler. Onu da ifade edeyim sevgili Galatasaraylılar. TAYLAN neden yedek kaldı? Enteresandır. Taylan'ın yedek kalması ile ilgili bir duyum geldi bana. Bu bir iddiadır tabii ki. Ama iddiayı ben sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü Taylan'ın yedek kalması ki sezona müthiş tempoyla başlayan, bence milli takıma da seçileceğine %100 inandığım çok önemli bir oyuncu. Galatasaray'ı son maçlara kadar sırtlayan, orta sahayı ayakta tutan çok önemli bir oyuncu. Ve son maçlarda biliyorsunuz Fatih Hoca özellikle Onyekuru geldikten sonra Etebo'yu ön libero'da tercih etmeye başladı. TAYLAN bir sohbet sırasında şunu söylüyor. İddia bu. Bu bir duyum, iddia. Net bir bilgi, belgeyle konuşmuyorum. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Fatih Hocam'ın vazgeçemediği adam benim ama takımın en az kazanan oyuncusuyum. Milli takıma da seçileceğimi biliyorum. Belki yönetim beni o zaman hatırlar diye bir ifade kullandığı söyleniyor Taylan'ın, Taylan Antalya'nın. Ben ama çok efendi bir oyuncu olduğunu biliyorum. Böyle bir iddianın doğruluk payında çok fazla olduğuna inanmıyorum. Çok efendi bir oyuncu çünkü. Direkt sahaya odaklanan, GALATASARAY için her şeyini veren, varını yoğunu ortaya koyan bir oyuncu. Demek ki onda bir beklentisi var. Yani belki maaşı ile ilgili iyileştirme bekliyordur. Yedek kaldığı için de biliyorsunuz Arda Turan kendisini motive etmeye çalışıp birlikte fotoğraf paylaşıyor. Bu konuları Arda Turan çözer zaten. Fatih Terim'i aksamadan, yönetimi aksamadan çözülür. Yani ben Taylan'la ilgili yani bu tip iddialar olsa da çok büyüyeceğini düşünmüyorum. TAYLAN yine o formayı kapıp aslanlar gibi oynayacaktır.
Buna da ben %100 inanıyorum. Galatasaray'da sezon sonunda sözleşmesi biten oyuncularla ilgili son gelişmeler de şunlar. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Sevgili Galatasaraylı kardeşlerim, dostlarım, arkadaşlarım, takipçilerim, abonelerim. Şöyle, Lines biliyorsunuz gelecek sezon Galatasaray'ın kadrosunda yer almayacak ve Lines'le ilgili ne demiştik? Başakşehir'le anlaştığını söylemiştik. Tabii son anda başka bir takım devreye girer ya da Lines vazgeçebilir. Tabii ıslak imzayı görmeden prensipte konuşulup tamam gelirim tarzında bir anlaşma bu. <clears throat> Şener konusuna gelelim. Ankara Gücü ve Gençler Birliği Ankara'ya dönmek istiyor. Ankara Gücü ve Gençler Birliği ile temas halinde. Süper Lig'e çıkacak olan Karadeniz takımları yüksek ihtimalle Giresunspor ve Samsunspor'un çıkacağını düşünüyorum. Bu takımlardan birinin de Şener'le ilgilendiği haberini aldım. Bu Giresunspor olabilir. Bu gerçi Giresunspor'un şu anda transfer tahtası kapalı olduğu için ara transfer döneminde kadrosunu güçlendiremedi ama Samsunspor olabilir. BELHANDA konusunu dediğimiz gibi BELHANDA İstanbul'da kalmak istiyor arkadaşlar. İstanbul'da BELHANDA kalmak istiyor. Yatırım yaptığını da söylemiştik. İstanbul'da bir takımda devam etmek istiyor. Beşiktaş haber gönderdi. Başakşehir haber gönderdi. Az önce söylediğim gibi Fenerbahçe'ye de haber gönderdiği iddia ediliyor. Bu takımlardan birinde kalmak istiyor. Olmazsa belki Karagümrük, belki Kasımpaşa bilemeyiz ama bir takımda devam etmek istiyor. İstanbul'dan ayrılmak istemiyor. Emre Akbaba konusuna gelelim. Emre Akbaba kendisine yapılan düşük teklif nedeniyle keyfi kaçmış durumda. Kendisi 1 milyon 750 bin euroya oynuyor şu anda. 1 milyon euroluk indirim isteniyor kendisinden. Çünkü şu anda Galatasaray'ın çok ihtiyacı olan bir oyuncu değil. Ve bu konuda Emre Akbaba şunu düşünüyor yalnız. 1 milyon 750 bin euro kazanıyorum ama benden 1 milyon indirim istiyorlar. 1 milyon euro indirim istiyorlar. 750 bin euro bana Galatasaray kalitesinde, Galatasaray donanımında başka bir takım bu parayı verir mi? Ve ben 750 bin euro da olsa Galatasaray'da kalmak isterim diye kafası karışık. Bakalım bunu kabul edecek mi? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ömer Bayram konusuna gelelim. Milli takıma kadar yükselen Ömer Bayram'a Galatasaray aldığını ödeyecek pek çok Süper Lig takımı varmış şu anda. Yani Ömer Bayram Galatasaray'dan ayrıldığı anda pek çok Süper Lig takımı hemen kapıyı çalacak ya da Ömer Bayram menajeriyle temasa geçip kadrosunda görmek isteyecek. Ömer Bayram'ın taliplisi çok, onu söyleyelim. Donk konusunda sözleşme uzatmazsa eğer, sözleşmesini uzatmazsa eğer Kasımpaşa'ya döneceği, Kasımpaşa kendisini almak için harekete geçeceği söyleniyor. Kasımpaşa yani pusuda bekliyor Ryan Donk için. Eğer Galatasaray sözleşmesini uzatmazsa Ryan Donk'u isteyen kulüplerin en başında şu anda Kasımpaşa var. Emre Taşdemir sol bek rotasyonunda Galatasaray'da devam edebilir. Aslında Bursaspor'da Şenol Güneş döneminde çok iyi oynamıştı. Oyuncu üst üste 3 ağır sakatlık geçirdi. Bu sakatlıklar onun futbolunu geriye götürdü ama çok da vazgeçilecek bir oyun değildi. Dediğim gibi sol bek rotasyonunda bu oyuncuyu kullanabilirsiniz. Talibi de çokmuş bu arada Süper Lig'den, onu da söyleyeyim. Arda Turan sözleşmesi uzayacak. Arda Turan'ın bir defa. Arda Turan tam bir komutan ve saha içinde de varını yoğunu ortaya koyuyor. Çok başarılı. Saha dışında da başarılı. Fatih Terim'in yardımcısı konumunda yeri geliyor. Yardımcısı konumunda hem saha içinde hem saha dışında. Saha içinde oyun lideri, saha dışında Fatih Terim'e taktiklerde bile yardım edebilen bir futbol adamı. Aynı zamanda takıma kol kanat geriyor ve takımın birlikteliğini sağlayan bir oyuncu, disiplinini sağlayan bir oyuncu. Güney Amerika'dan bazı takımlar da enteresandır. Arda Turan'a teklif yapacağı söyleniyor. Ama Arda Turan Galatasaray'da kalacağı için ben bunu çok kale almadım. Onu da söyleyeyim. Yani Arda Turan yine yurt dışına gidebilir Galatasaray'da kalmazsa ama Galatasaray Arda Turan'ı bırakmaz. Bunu da söyleyelim. Mustafa Muhammed konusunu söylemiştik zaten. Mustafa Muhammed'in Galatasaray Haziran ayında tapusunu alacak. Aynı şekilde Onyekuru'nun da tapusunu alacak. Bunun dışında Okay Yokuşlu ile ilgili temasları da Fatih Hoca istediği için temaslar da sürüyor. Yani şu anda yeni gelişmeler bunlar sevgili Galatasaraylılar, Galatasaray cephesinde. Tabii maça da odaklandılar şu anda. Ve dediğim gibi Draxler'le ilgili aslında paylaştığım bilgi çok önemli. Galatasaray ilk atılımını yapmış. Çünkü Fatih Hoca hep söylüyorum, transferde bütçemizin çok önemli bir bölümünü 10 numaraya ayıralım. Bizim Hagi gibi, Sneijder gibi fark yaratacak, ürün sattıracak, forma sattıracak, tribüne seyirci çekecek önümüzdeki yıl, kombine sattıracak, kulübe sponsor kazandıracak, daha fazla sponsor kazandıracak marka bir 10 numaraya ihtiyacımız var demişler Fatih Hoca. O yüzden böyle hani pastanın üzerindeki çilek diyorduk ya hep, işte o çilek Galatasaray'ın yeni 10 numarası olacak.
Galatasaray'ın 10 numarası ile ilgili, 10 numara adayları ile ilgili bundan sonra Transfer TV Plus kanalında çok fazlaca haber duyacaksınız sevgili Galatasaraylılar. Dediğim gibi gösterdiğiniz müthiş ilgi için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Yakın çevrenizi de abone yapıyorsunuz. Hep birlikte büyüyoruz. Hep birlikte Galatasaray'da neler oluyor, neler bitiyor, Transfer TV Plus'tan gün gün izlemeye devam ediyorsunuz. Hepinize selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.